AK Parti İstanbul'da sizce neden böyle bir sonuç elde etti?
Boş tencere olduğu için, vatandaşın tenceresi boş olduğu için, yani açlık sorunları olduğu için bu ekonomik krizde yani gayet normal bir sonuç AKP için.
Yani insanları kutuplaştırıldı. Vaatler artık tüketildi. Eski artık AK Parti eski reformlarını artık yapamıyor yani. Eski siyasetinden daha uzak, daha kutuplaştırıcı siyasetten dolayı halk bence iyi bir cevap verdi buna. AK Parti artık erimeye başladı. Yani eski AK Parti'den ziyade artık insanları vaatlere kalmadı yani. Ben bu düşüşün daha çok devam edeceğine inanıyorum yani.
Yani şimdi AK Parti İstanbul'da neden böyle bir sonuç elde etti? Bizim için açımızdan CHP'nin kazanması daha iyi oldu. Yani demek ki insanları insan yerine koymadığından dolayı insanlar iyi sandıkta güzel bir ders verdi adama. O da şapkasını önüne alsın, iyi düşünsün.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya ekonomik krizden dolayı olmuş olabilir.
Bir sorum daha var. Evet.
Ekonomik krizden de olabilir diye düşünüyorum ben.
Bence yaptıkları yanlışlar ve hatalardan dolayı böyle olmuştur.
Mesela ne yanlış yaptılar?
Mesela hizmeti olsun, birçok hizmetten dolayı böyle olmuş olabilir diyorum.
Vallahi bir problemler var ama bilmiyorum nasıl bir problem. Burada bir düzensizlik var. İnşallah seçim komple Türkiye genelinde İstanbul'da biraz da tekrar yapılmasını tercih ederdim.
AK Parti'nin uyguladığı politikaları böyle bir seçim sonucunu gösteriyordu. Hani
nasıl politikalar? Size göre
ekonomi çok kötü. Ülke benim fikrimce iyi yönetilmiyor. Bence AK Parti benim tahminimden çok daha fazla bir oy aldı. İnsanlar sokakta havası çıktığı kadar bağırıyor. Soğan 10 lira, patates 8 lira, 6 lira diye ama yine gitmiş AK Parti oy vermiş.
Artık insanlar uyanıyor. Yani.
Sizce?
Bence de öyle, artık insanlar gerçeği görüyorlar o yüzden.
Yani olmaması için bir başka sebep yoktu zaten yani.
Yani herkes çarşıya pazara gitmiyor mu? Gerçekten çok pahalı hayat. Bir de bunu deneyelim. Yani değişik olsun, bir de bunu deneyelim. Yani gerçekten çok pahalı her şey. Yani bir değişelim. Bakalım ne olacak? Bir de bunu deneyelim.
Yani başarısız olmalarının sebebini mi soruyorsunuz?
Evet.
Başarısız oldular.
Veya başarılı da görüyorsanız siz.
Yok, başarısız oldular.
Niçin sizce? Neden?
Bilmiyorum yani, her şey bir gün sona erer yani. Bu da öyle bir şey herhalde.
AK Parti vallahi iyi bir şey. Sonuçta yani iyi yani sonuçta.
Memnun musunuz sonuçtan?
AK Parti memnunum ben.
Sonuçlardan değil mi?
Sonuçlardan şey olabilir yani. Kayma olabilir de hata var yani bir yerde.
Vallahi şu an basından izlediğimiz kadarıyla pek Seçimlerin dürüst geçmediği konusunda bazı şeyler var, tereddütler var, bazı şüpheler var. Eğer öyleyse şu anki sonucun zaten bu şekilde çıkması gerekiyor. Ama normalde İstanbul'da AK Parti'nin kazanması gerekiyordu.